Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Alparslan'la V S atıyoruz. Vurdum onu.
Ya M dörde geçtim.
Bu arkadaşlar ee, sürekli silah değiştirmeli bir şeyli bir şey.
Bir şeyli bir şeyli.
Oo, nasıl geçtim ama?
<laughs> Bakayım silahına çok korktum.
Sıkar. Aldım arkadaşlar. Şimdi Alparslan'ı bunun alt edeceğim. Alparslan ee, altı yaşında. Bayağıdır oynuyor bu oyunu.
Yani kaç gündür?
Bir buçuk iki yıl oldu.
Sen şey yapacaktın ya.
Her geçen gün kendini geliştirmeye de devam ediyor. Bak öyle zıplama ölürsün. Canın doldu mu? Arkadaşlar bir dakika, Alparslan canının dolmasını bekleyeceğim. Avuk sprey atacağım ona. Çıkartma kafanı.
Kafanı göstersene be. Göstersene böyle bir şey deneyeceğim.
Göstereyim mi?
Bir şey deneyeceğim. Ya bir şey deneyeceğim.
Avuk sprey attım. Hadi geç karşıya. Bir şey diyecekmiş arkadaşlar. Ye.
Gel bakayım neredesin? Hı, dur orada. Hareket etme. Don. Don. Ya don yaptı.
Ateş edecektin değil mi? Arkadaşlar Alparslan bana don dedi.
Ya bir tane silah almak istiyorum.
Hadi hadi vur.
İki kere vuracağım. Sende hangi silah var?
Arkadaşlar Alparslan.
He, o silah alacağım üç kere.
Hadi ar arkadaşlar şu anda Alparslan beni altı kere vuracakmış öyle diyor.
Evet. Altı kere geliyorum oraya.
Gel buraya. Arkadaşlar Alparslan üzülmüş.
Don.
Şimdi bakalım. Beni aha dur. Bekle bekle. Şu anda bir tane daha vurdu.
<laughs> Bir tane, bir tane daha vuracakmışım.
Neyindesin? Groza'da mısın?
Hı hı.
Ee, üç tane daha vuracak. Vurdu. Avuk'ta mısın?
Altı.
Bir tane daha geçecek arkadaşlar aradan. Neydesin? He, M yedidesin tamam. Arkadaşlar Alparslan M yedide şu anda. Şimdi vurdu. U M P U M P V S mi?
Yok bir tane daha vuracağım. Vurmam lazım.
Hadi bir tane daha vur. Ye.
Neredesin?
Karşıdayım, hadi bakalım vurabileceğim mi?
Canın yok.
Canım doldum bekle.
Bir tane daha aşağı vurup kaskını kıracağım.
Çık. Çık.
Kaskını kırdım.
Hı.
Alparslan'ın kaskını kırdım arkadaşlar şu anda.
Kaskı. Yok. Yeleğimi de bırakmıştı.
Oo. Dürbünle sıkıyor bir de.
Sen parasını değilim.
En tatlı olanı bana sprey atmaya çalışıyor.
Canım yok.
Vurdum.
Ne silahtasın?
Ben şu anda Uzi'deyim.
Uzi mi? O, Uzi çok kötü bir silah.
Aa.
Hı? Çok iyi bir silah. Hangi, hangi silahtasın?
Arkadaşlar şu anda ben de Vector'dayım. Vector'dayım. Alparslan hala O M P'de. Thompson'dayım. Çok iyi bir silah. Yani kendisini seviyorum.
Tapsın bakayım.
Bu.
Yok ben bittim.
Seviyorum bir ve dörtlerimin çoğu bununla.
Ya bir vurayım.
Şimdi Bizon. Aha geldi. Çok severim ben bu silahı.
Hayvan gibi silah.
Gel gel in aşağı, in aşağı, ben seni bekliyorum. İn, indin mi aşağı?
Hayvan gibi bir silah var. Arkada. Gel bakayım. Gel.
Uuu, vurdum arkadaşlar. Elimde pompalı var S on iki K.
Pompalı mı?
Hı hı.
Gittim lan. Gittim lan. Ya ama bir silah.
Sırada D B S. Hadi vur beni, ben sana uzaktan D B S ile vuracağım. Uzaktan ama. Vur hadi.
Bir tane daha vurmam lazım.
Alparslan'a izin verdim. Hayır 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 hayır.
Ama sen de aynı silah olmak istiyorum. İyi bir seviyorum.
Vurmayı öğrenmen lazım. Arkadaşlar mermiyi doldurdum. Bir eseydim. Hiç gitmiyor canı.
Arkadaşlar
Canı şu anda yarıda arkadaşlar. Yanımda olduğum için bakabiliyorum. Canı yok şu anda, gözükmüyor.
canım, canımı doldurayım bekle.
Canımı doldurayım dedi.
Bekle.
Benim de kaskım yok.
Dinlenin bir. Olmasın bana.
Değişik bir fight oldu.
Evet.
Allah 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 ölüyordum.
Evet. Göster bakayım kafanı.
Arkadaşlar şimdi Alparslan'a yakın temas vurma zamanı geldi. Bekle geliyorum. Kolum ya, kolsuzum ya.
Mermi. Mermim yok.
Öl artık.
Sen
Ben öleceğim zaten.
dinleyelim mi?
Dinlen bir. Dinlen.
Ama kapalı.
Arkadaşlar şu anda Alparslan dinlenmek istedi. Hadi bakalım.
Nerede bu?
Gelsene hadi bak mermi dolduruyorum da. Dur bakalım. Öleceğim. Oy son anda canım yok. Canım yok. Canım yok.
<laughs>
Canım yok. Canım yok. Tekli silah var bir de ya. Öldüm ya. Biliyordum zaten öleceğimi.
Canın yok. Bekle. Bekle biraz dinlen. Kendim dinleneyim.
Hadi dinlen bakalım.
Oo, pompalı. Pompalı çıktı.
Bana. Bana S K S var şu an sanırım.
Bana bana.
Evet tahmin ettiğim gibi. Ya yapma. Öl artık ya. Nasıl ölmüyorsun ya?
Allah kapalı.
Kesinlikle salmıyorum şu anda. Ya neden ölmüyorsun Alparslan? Arkadaşlar Alparslan gerçekten çok güzel bir oyuncu. Ölmüyor gördüğünüz gibi. Ama ben de eski miniciyim.
Ve korkusuz. Ve korkusuz. Ve korkusuz. Ve korkusuz.
Bak şimdi M K M K Oto Oto M K atacağım.
Dur dur dur.
Oto M K. Aa neredesin?
Yuh.
Ya M K'ya bakmaktan sana bakamadım ya. Bu neymiş? S L R mı? Evet. Öldün mü?
Evet.
Bak şimdi sana doğru rushlıyorum. Gitme bir yere.
Bir seni kafamda, kafamda.
Çok az kaldı.
Din, dur dinleneyim bir. Karakterim dinlensin.
Karakterim bir dinlesin.
Dinlen biraz.
Aa öldüm ya.
Şimdi bitti.
Ben şimdi bittim mi?
Hı hı.
Asıl sen bittin.
Sen bittin sen.
Alparslan beni vuracakmış arkadaşlar, öyle diyor.
Silahımı görünce.
Hala sıkamıyorum. Bu nasıl bir yürüyüş? Vurayım mı? Vurdum arkadaşlar Alparslan'ı kaçıncı kez.
Hı. H S attım ama.
H S mi attın?
Hı hı.
Çok seviyorum ben bu silahı. Uzaktan yakından çok güzel işlev görüyor.
Ben, ben çok seviyorum. Hı.
Tek attı. Aa P doksan geldi.
Sen, sen gittin ama.
En sevdiğim silahlardan bir tanesi P doksan.
Dur bekle. Ben geleyim bir.
Hadi sen gel bakayım bir. O bizon.
Dur bekle. Mermimi doldurayım.
dört x var mı? dört x var. Arkadaşlar dört x Alparslan'a vuracağız.
Dört kişi. Benim ama bu silahla beni vuramazsın.
Bu silahla seni vuramam mı?
Hı hı. Gel. Gel neredesin? Nasıl gelirsin?
Bak şimdi izle. Aa öldüm ya.
Az tekli silah. Şimdi bittim ben.
Bende de tek silah var. Hatta bende K N T var Alparslan.
Neredesin sen? Böyle.
Yo!
Ha, D B S'liye geçti.
Ya vurdu ya. Gerçekten şakasız vurdu bu sefer. D B S'i var.
Hı.
Vurdu. Araçlama bir araçlama. Dur ben bir çatıya çıkayım. Beklesin. Sen burada vuramazsın ki sen beni. Sen nasıl geldin?
Dur mermimi doldurayım bir. Dur mermimi doldurayım.
Hayır ya. Nasıl? Arkadaşlar gerçekten yapıyor bu iş.
Dinleneyim. Dinleneyim. Nerede? Nerede yeni oyuncular daha iyi.
Yapma şunu ya. Yapma ya. Bak yine rushlıyor.
Hı.
Of. Kafana yedin Alparslan şu anda Kar doksan sekizi. Bak izle. Hadi. Gel.
Dur mermi.
<laughs> Bir bakışı var görmeniz lazım. Bir bakışı var görmeniz lazım.
Sıfırdan yumruk atmaya çalışıyorum.
Mermi doldur. Mermi doldurayım.
Çok şey bir şey. Tehlikeli. Sıfırdan öldüm zaten. Ama canı da az ha. Çok az.
Dur bekle dinleneyim bir.
Dinlenme. Neredesin? Nereye uçtun yine Alparslan?
Gel. Gel.
Ha.
Eve uçtum.
A V M var.
Dur be.
Öl.
Ya sen gör.
A M R, A M R, A M R. Duydun mu A M R?
Tamam du duydum bir doksanmış.
Sende hangi silah var?
He.
Ne var bir daha göster. Neyse görürüm ben birazdan. Boş ver. Arkadaşlar Alparslan'ın elinde hangi silahın olduğunu bilmiyoruz diyecektim. Ama P doksana geçti sanırım. Yo, M K'ya geçti.
Şimdi bittin sen.
Evet, müthiş. Of.
Hı? Hı?
Ne yaptım ben az önce? Müthişti.
Dikkatli olmam lazım.
Bekle lan sen, bekle bekle. Gel. Gel hadi gel.
Sen gelsen. Uçuramadın hadi bombanı. Uçuramadın. Hani uçuramadın bombanı? Bir daha uçursana bombanı. Uçur bombanı. Uçur bir daha uçur. Hı?
Vurdum arkadaşlar.
Şimdi bittin sen. Hı?
Hadi. Nasıl? Bak şimdi nasıl vuracağım şimdi seni.
Hı.
Evet vurdum.
Ya olmaz ya.
<laughs> Bak şimdi.
Bir daha vuracağım. Bari bir kere vurayım ya. Bari bir kere vurayım.
Vur, vuracağım mı? Ha? Vuramazsın. Neden vuramazsın biliyor musun?
Ne?
Onu ben de bilmiyorum. Yani sanırım ee, düşüneyim düşüneyim. Sanırım şeyden ya. Düşünüyorum. Neredesin? Sen beni vuramazsın.
Bir tane var mısın?
Yok. İşte bu yüzden vuramazsın.
Hı?
Ben şimdi
Kılıç var, nasıl aldın?
söyleyeyim mi? Nasıl aldığımı?
Bitti mi? Şöyle.
Söylesem mi?
Şöyle.
Neredesin ilk önce onu söyle. Orada mısın?
Senin evinde. Nasıl aldın?
Hadi sık, hadi sık.
Ya.
<laughs> Hadi. Sık. Gelme, gelme. Yandım, yandım, gelme. Şu anda çok değişik bir senaryo yaşanıyor. Hayır, öldüm ya. Arkadaşlar elimde şu anda gölge kılıcı mıdır nedir? Önceden de gölge bıçağı yani. Bayağı sezon önceydi. Hadi. Olmadı. Allah'ım ya Rabbim ya. Gel artık.
Gelmek istemiyorum.
Gel. Gel işte vurayım bitsin. Arkadaşlar çok inatçı. Gel gel gel.
Ne gelsen? Daha açabilir misin? Gel gel. Ya.
Evet arkadaşlar, Alparslan'ı yendim.
Ben çıkıyorum.
<laughs> Üzüldü şu anda bayağı.
Gel.
yirmi dokuza on sekiz. Sen hangi silahtaydın? Q, Q B S yo. Adını unuttum hangi silahta olduğunu. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve
Yorum yapmayı unutmayın.
<laughs> evet. Ee, bir sorum olacak. Sizce Erangel mı atmalıyım? Erangel maçları mı atmalıyım kanala? Yoksa sadece Livik mi? Yoksa Erangel Livik, Erangel Livik diye sıralamayla mı atmalıyım? Yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay.